Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizler için orijinal patates kroket tarifini hazırladım. Daha önce sayfamda var olan bir tarifti ama bu defa sizler için sesli olarak anlatmak istiyorum. Çünkü çok fazla sesli olmasını isteyen arkadaşlarımız vardı. altı tane orta boy patatesi haşlıyoruz. Yaklaşık beş yüz altı yüz gram diyebilirim. Ve sıcağı sıcağına hiç soğutmadan hemen soyuyoruz. Eliniz sıcağa dayanıklıysa çok şanslısınız. Ve, e, soymuş olduğumuz patatesleri isterseniz benim gibi bir aparat kullanarak veya çatal, normal patates eziciyle de hepsini eziyoruz. Sizden ricam patatesleri haşladıktan sonra kesinlikle suyun içinde bırakmayın. Haşlandığı gibi hemen suyunu süzün. Aksi halde patatesler cıvık olur. Bu da bizim işimizi zorlaştırır. yetmiş beş gram oda sıcaklığındaki tereyağını ilave edip üzerine yarım çay kaşığı karabiber, isteğe göre biraz fazla kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı pul biber, biraz tuz. Ben ortalama bir buçuk çay kaşığı kadar kullandım. Hepsini iyice karıştırıyoruz. İlk sıcaklığı çıkana kadar yoğuruyoruz. Tamamen soğumasını beklememize gerek yok. üç yumurtanın sadece sarısını ilave edip yoğurma işlemine devam ediyoruz. Ben spatula kullandım ama isteyenler eliyle de yoğurabilir. Yoğurma işlemi bittikten sonra daha rahat şekil verebilmek için sıkma poşetine dolduruyoruz. Normal buzluk poşetine de doldurabilirsiniz. Doldurduktan sonra poşetin uç kısmını istediğiniz kalınlıkta kesin. Ben orijinal patates kroketin boyutuna uygun olsun diye parmak kalınlığından biraz daha büyük olacak şekilde kestim. Üzerine streç folyo serdiğim normal salata tahtasının üzerinde uzunca şeritler olarak sıkıyorum. İsterseniz normal, e, fırın kağıdının veya normal bir tepsi üzerinde de yapabilirsiniz. Pişerken şekli dağılmasın diye derin dondurucuda ya da buzlukta donana kadar bekletiyoruz. Derin dondurucuda donmuş olan patates kroketlerimizi çıkartıyoruz. Acelem olduğu için anca bir saat kadar dinlendirebildim. Tam donmamıştı ama size tavsiyem tam donmasını bekleyin. Patates kroketlerimizi önce una buluyoruz. Bu aşamada elinizle daha düzgün görünmesi için hafif yuvarlayabilirsiniz de. Una buladıktan sonra iyice çırpmış olduğumuz yumurtanın akına buluyoruz.
Tarifimizi bu kısma kadar izlediyseniz mutlaka yoruma kalp bırakın. Ben de bu sayede izlemiş olduğunuzu anlarım. Son aşama olan galeta ununu buluyoruz. Ben daha önceden ekmeği fırında kurutup mutfak robotunda çekmiştim. Her zaman bu şekilde yaparım. Size de tavsiye ediyorum. Hem kızarırken daha güzel görünüyor hem de daha lezzetli oluyor. Satın aldıklarımız maalesef evde yaptığımız gibi olmuyor. Patates kroketlerimizi kızgın yağda kızartıyoruz. Kesinlikle yağınızı önceden kızdırın. Aksi halde oldukça yağ çekecektir. Lütfen bu aşamalara dikkat edelim. Kızarmış olan kroketleri yağdan çıkartıp fazla yağını çeksin diye kağıt peçetelerin üzerine alın. Eğer isterseniz patates kroketlerinizi önceden hazırlayıp sadece kızartma işlemini yapmadan derin dondurucuya kaldırabilirsiniz ve istediğiniz zaman çıkartıp kızartın ve servis yapın. İnanılmaz pratik ve kolay bir tarif olacaktır eğer dediğim gibi yaparsanız. Bizim çok beğendiğimiz, özellikle çocuklarımın bayıldığı bir lezzettir. Siz kıvamını, o güzelliğini izlerken ben de artık sizlere veda etmek istiyorum. İnşallah tarifimizden memnun kalmışsınızdır. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz bu videodan hemen sonra abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.